Evet. Yaz. Evet. Yusuf'u ile.
Şu an videodayım ama. Videoya başladım, haberi yok Mustafa'nın.
Bana.
Bana. Daha videoya.
Boş yapma şimdi.
Daha videoya.
PUBG'de yargı dağıtmak zorunda kalacağım.
Tamam, daha giriş yapmadık. Giriş yapacağız oğlum.
Roza'yı alırım.
Ben şimdi giriş yapayım. Sen de arkadan seslen, tamam mı?
Vlog.
Vlog, evet vlog. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben SLENDERMAN YUSUF.
Ben de Mustafa.
Bugün vlog çekiyoruz.
Bana.
Çünkü çekecek videomuz yok. O yüzden ben gidiyorum, Pepsi içeceğim. Şimdi Pepsi almaya gidiyorum arkadaşlar. Siz de Pepsi içebilirsiniz arkadaşlar. Pepsi. Evet, Pepsi'mi aldım. Şimdi içeceğim. Bir şey diyeceğim. Pepsi'nin rengi çok güzel gözüküyor.
Sen de içeceksen.
İçeceksen sen de iç. Pepsi bu videoyu görürsen bana sponsor ol bak.
Sponsor lan yok Pepsi.
O bize sponsor olsun. Biz de ona sponsor olamayız. O kadar küçük kanalız ki. Ama şöyle bu videoya 1 milyon like gelirse sponsor oluyorum Pepsi arkadaşlar. Bir de ne geliyormuş var ya. Uy.
O sıra bak.
Arkadaşlar Mustafa'ya kapak yapmamız yok mu? Bu videoya 1 milyon like gelsin.
Babayı. Babayı.
Mustafa öbür videoya kapak yap.
Babayı.
<laughs> Şu an geldi bak.
Şu an geldi.
Evet, şu an geldi.
Bak geldi. Aa, 1 milyon like. Düşünsene. Öyle dedikten, video çektikten.
Daha 1 milyon izlenen videomuz yok. Bir de 1 milyon like mi gelecek?
Düşünsene, videoyu attıktan sonra bizim
Bir sürü yorum geliyor. Bir sürü like geliyor.
telefon böyle düşünsene.
Telefon donuyor.
Sen ne yapıyorsun diye. Şöyle çek.
Tamam bekle, kendimi çekiyorum. Bu da Mustafa.
Evet.
Kendisi şu an PUBG oynuyor.
Diyor.
Zula'yı niye bıraktın Mustafa?
Para yok, fakiriz.
Evet. Zula'ya para yatıramadığı için Zula'yı bıraktı Mustafa arkadaşlar. Evet. O yüzden Zula'yı bıraktı bu. Değil mi?
Aynen.
Evet. Musa Tok otomobili çıkmış. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ben de içinden o şarkıyı söylüyorum işte. Boş yapma şimdi.
E söyle. Sesli söyle. Bu şarkıyı söyleyen adam şu an intihar edecek kanka. Senin yüzünden. Arkadaşlar Pepsi için. <laughs> Bütün videoda Pepsi için Pepsi <laughs> dedim kanka.
İyi kokuyor değil.
O yüzden sen de Pepsi içeceksin.
Bana bak Yusufi.
Ha, ne diyorsun?
Dayak yersin Yusufi.
Evet arkadaşlar, bu videoya 10.000 like gelirse Mustafa'yı dövüyoruz. Tamam mı?
Evet.
Evet, Mustafa'nın ağzını edeceğiz 10.000 like gelirse.
Babayı.
Benden izin aldın mı?
Senden niye izin alayım ben? Mustafa'yı döveceğim, seni dövmeyeceğim ki. Tamam, bu videoya 50.000 like gelirse <laughs> Mustafa
Yani arabayı da dövmez.
50.000 like gelecek. Bir de yanıma 50.000 like atıyorlarmış.
Babaya derim. Geliyormuş desene.
<laughs> Yanımda inanın lan. O hareketi yapma ya, çok komik gözüküyor öyle yapınca. Yapsana bir daha.
Bir dakika, onlar hava balonunu bilmiyorlar değil mi?
Yapsana bir daha o hareketi.
Yok.
Neden?
Çünkü şu an bir fight'tayım. Adamlar hava balonunu bilmiyor.
PUBG mi oynuyorsun? Niye PUBG oynuyorsun?
Hayır hayır hayır.
İfşanı yakaladım kanka. Videonun kapak fotoğrafını bunu yapacağım.
Hayır, kaçamam kurtulamam. Kaçamam kurtulamam.
Tamam.
Patlat.
Videonun kapak fotoğrafını çok güzel bir kapak fotoğrafı yapacağım Mustafa.
Kaç. Fight mı atıyorlar?
Evet, Mustafa bana diyor PUBG'ye gir, ben video çekiyorum, PUBG'ye girmiyorum. Şimdi dışarı çıkacağım, bakacağım öylesine. Canım sıkılıyor çünkü. Gelen kimse yok arkadaşlar. Karşıda balkonda oturuyorlar. Tok otomobilimiz yerli ve milli.
Direksiyonlar da.
Mustafa'ya şarkıyı ben öğrettim. Şimdi pişman oldum çünkü hep onu söylüyor.
Yeah boy.
Çok sıcak oldu arkadaşlar.
Fena kasıyorum lan. Rank kasıyorum ben burada. Şu an taç 1'dir. Şu an as 5 oldu.
Onlar ne kanka?
Oynayınca öğrenirsin.
Ben PUBG oynuyorum ama hiçbir şey bilmiyorum.
Adam boşa oynuyor.
Yani maça giriyoruz çıkıyoruz bundan o kadar. Başka yaptığım hiçbir şey yok.
Ölüyor tabi. Bu.
Her gün oynarsam görürsün ama.
Kanka ben de her gün oynuyorum.
Evet arkadaşlar, PUBG videosu çekeyim mi?
O sırayı yorumla.
15.
No.
Çok şair yazacak galiba.
Düşünsene 500 tane yorum geliyor.
Hepsi hayır.
250'si no, 250'si yes.
O son bir yorumu atan kişi kim acaba? Sen. Hayır dersin ve çekmem.
Ne?
O son yorum 501. yorum sen atarsın. Hayır dersin, çekmez.
Evet derim. <laughs>
Ben de öbür hesabımdan hayır derim.
Ben de benim de diğer çakma hesabımdan evet.
<laughs> O evet yazan bütün yorumları silerim.
Ben de hayır yazanları
Silemezsin çünkü kanal Ya bir
kanalı banlarım. Hayır ben editörüm.
Editörsün ama videoları editlemiyorsun. Ben editliyorum hepsini.
Editörüm demişim. Şeyim.
Yönetici.
Ha, yöneticiyim.
O yüzden hemen kaldırıyorum yönetici.
Ben yöneticiyim. İstesem o yorumları bile kaldırabilirim. Zor. Süt nasıl toplanıyor?
O yüzden bu videodan sonra Mustafa'nın yöneticiliğini alıyorum. <laughs> Yönetici olmak isteyenler Instagram'dan. Ha, Instagram demişken Instagram SLENDERMAN YUSUF açıklamadan takip edebilirsiniz.
Takip etmeyi unutmayın.
Evet, takip edin.
Etmeyenleri öldürüyoruz.
Evet, evinize basıyoruz. Evinize basıyoruz arkadaşlar takip etmeyenleri.
Evet, FBI gibi basacağız.
Hatta neyle basacağız biliyor musunuz?
Şaka değil. Lazer tag silahlarıyla.
Bu sopayla geleceğim evinize arkadaşlar.
Ben de çivili beyzbol...
Mustafa çivili beyzbol sopasından gelecekmiş.
Birazcık abarttım.
Yo, abartmadık.
Aklıma geldi. Lazer tag vlog mu çeksek?
Kanka içeride nasıl çekeceğiz?
Lazer.
Orası kapkaranlık ama.
Tamam. Diyor o kadar da karanlık değil yalnız.
Telefonun görüyoruz da telefonun kamerası o kadar iyi çekmez ki.
Birbirimizi görebiliyor muyuz? Telefonla değil.
Nereden çıkacağız?
Telefon gece modu yok mu?
Var. İçeride ben silah tutup videoyu nasıl çekeceğim böyle ya?
Kanka. Kafana bir tane taç gibi bir şey al.
Ya bir git şuradan.
Sabitle. Veya şurana bantla şöyle. Bak. <laughs> Bak. Geleceksin buraya, tamam mı? Tam buraya kamera açısından geleceksin. Koli bandıyla bir çevireceksin şöyle.
Niye video kaydediyoruz lan? <laughs> Kaldı, bir şey diyemedi arkadaş ya.
Çıkar bir daha bantla.
Ne?
Çıkar başlat bir daha bantla.
Ay, ya anlamazsa video kaydının durduğunu.
Bir ekmek alabilir miyim?
He?
Kaç ekmek?
Bir.
Arada bakarsın şöyle.
Bir.
Geçmiş olsun.
Ama arada.
Teşekkür ederim.
Buyur. Uçak geliyor, tut.
Yeni oldu galiba. Evet, bugün. <laughs>
Ekmek yarın 5 lira oluyor.
Yusuf.
Hı.
Daha taze yok mu ya? Başka var mı Yusuf?
Gel lan 2v1 okulu seni yiyeyim.
Başka ekmek var.
Heh, gel.
Sıcak çünkü de.
Aha lan
Al.
Bakayım.
anime karakteri Pepsi içiyor.
Tamam, bu iyi. Şunu al.
Ne?
Profilde anime karakteri Pepsi içiyor bak.
Aynıya koyabilirsin ya, hiç şey yapma.
Bak.
Aynı poşete.
Lan bak çabuk bak.
Bekle.
Başlamadan bak 5, 4, 3, 2. Pepsi.
<laughs> Vallahi Pepsi içiyor.
Adam Pepsi'ye sponsor.
Kolay gelsin.
Ben de profil fotoğrafımı öyle yapacağım. Arkadaşlar bunu profil fotoğrafı yapın.
Bir tane son ekmek.
Instagram'dan bakabilirsiniz.
Poz ver.
Instagram'dan bulabilirsiniz.
Poz ver. 200 saniyelik. 3, 2, niye gördün?
Fan sayfalarım bunu şey yapabilir.
Evet, ben bir editör olduğum için ben editlerim.
Kolay gele.
Yapabilirim, edebilirim.
Bir tane de çikolata alayım.
Tabela.
Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu silebilirim yalnız.
Tabela.
Öyle bir durum da var.
Yo.
Arkadaşlar korona bitti.
Editlerim deyip silmem.
Ama gene de senin kararın.
Öyle deyip yarın korona başlaması.
Karantinada çok güzel videolar çekmiştik be. Onlara da şu i butonundan ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Ya bir şey alasım geldi. Kaşındım ya.
Şurada mı şurada mı bilmiyorum. Hep karıştırıyorum onu ama. Galiba şurada. Oradan gidebilirsiniz. Mustafa şimdi i butonuna tıkla, o videoları izle.
Oh my God.
Çocuk öldü şu an. Öldü mü lan?
Ölüyordum. Götür. Sen git. Anam arka.
Adamı kadın karakter kullanıyor bu. Ben erkek seçtim.
Tut, tut beni. Tutun lan beni. Lan ağzını.
Tutayım kanka. Tuttum kankim.
Oo Yusuf. Ne oluyor? Ne oluyor?
Mustafa kaslı kollarını çıkar.
3 tane kemik görünüyor bak bak.
Oha.
Bak.
Kolunda 3 tane kemik yok oğlum. Çıkar göster. Mustafa'nın kolunda 5 tane kemik çıkmış arkadaşlar.
Bak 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 sırayla. Bak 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 bak.
Ah. Ah.
Oy kanka ne diyorsun?
Öyle diyorum kankim.
Helal.
Sipariş çıkar mı acaba? Söyleseye bak. Televizyona boş boş şeyler oynuyor. O yüzden telefonu alıyorum.
Lan nasıl bayılmadı?
Mustafa'yı son kez çekiyorum. Değil mi Mustafa?
Nasıl ölmedi o?
O ölmedi diyen kişi benim.
Öldü.
Ben oynuyorum, çaktırmayın.
Sonunda öldü.
Mustafa da videoyu izleyince duyacak mı? Mustafa! Videoyu sonuna kadar izlemen gerekiyor çünkü sana bir mesaj bıraktım videoda.
Yemek.
Arkadaşlar Mustafa'nın Instagram'ını da takip edebilirsiniz. O da açıklamaya koyarım. Hey Mustafa.
Tabii.
Neydi söyle Instagram'ını?
Selamünaleyküm.
Instagram kullanıcı da bilmiyor, çaktırmayın. Değil mi lan? Çünkü bunun hesabını şu an ablası yönetiyor. Nursem ablası yönetiyor.
Öyle. He evet.
Nursem ablası yönetiyor hesabını. Gece zaten bundan bir fotoğraf paylaştım. O fotoğrafı görmek için Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Aşağıda da var zaten Instagram'ım. Eğilerek video çekeceğim bundan sonra böyle. Ay düşüyorum lan. Şimdi arkadaşlar videoyu bitirelim mi Mustafa? Videoyu bitirelim mi?
O kadar da değil.
Ne?
O kadar da abartma.
Neye batmıyor?
Bir saniye video çektim bitti.
Hayır, şu an 7,5 dakika oldu.
Ama bir het yedi.
Evet arkadaşlar.
Het yedi.
Mustafa bu videoyu izliyorsan kanala abone ol yoksa seni gebertirim. Mustafa sana bir tane daha mesaj bıraktım videodan.
Ölüyordum. Ölüyordum.
Sana bir tane daha mesaj bıraktım videodan.
Bir leş aldım. Nereden geldi lan bu leş?
Bu toka kimin sormayın. Boş verin. Mustafa'nın tokası. Değil mi Mustafa?
Ne?
Bu senin tokan bak, kolumda toka var ya.
Ben kız mıyım?
Kız olmana ne gerek var? Şaka yaptım.
Az.
Mustafa'nın değil. Aha Sinan abi geliyor Mustafa.
Tabii canım.
İnanmadı. Bir de gerçekten şimdi bakkaldan içeri giriyormuş. Arkadaşlar.
Bu an geldi Yusuf, biliyor musun?
Hadi görüşürüz.
Ay, bir takımı yok ettim.
Kendinize iyi bakın. Sipariş çıkarsa belki çekeriz. Ama yine de kendinize iyi bakın. Çok yaşa, çok yaşa. Çocuk ölüyor. Hoş.
Türk otomobilimiz yerli ve milli.
Tamam.
Direksiyonda.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Deli deli.
Oğlum bağırma lan.
Abi.
Dua et 1 milyon like gelsin de seni döveyim. Arkadaşlar şu videoya 1 milyon like atın da şunu dövelim ya.
Git. Biz de şu Yusuf'un ilgili
Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Mustafa bir şey demek istiyor musun son kez?
No.
No.
Evet.
Ne? Abone olun.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.